Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Kızılcık Şerbeti'nin doğasından muhteşem görüntüler getirdim size. Biliyorsunuz dünyaca ünlü marka olan Beauty'nin e, Sıla Türkoğlu kaç yıldır e, yaka, e, dünya ünlünün reklamını yapıyor ve ara sıra mu- muhteşem görüntülerini de kendi hesabından paylaşmış oluyor. İşte bu görüntüler bugün paylaşıldı Sıla Türkoğlu tarafından ve Güneş ve güzel kızımız Sıla Türkoğlu birbirinin kıskanan iki güzellik. Evet, kendi hesabından geldi bu güzellikte. Güneşlenirken çekilen muhteşem görüntü ve Fransa'dan yine de hatıralar, güzellikler ve bitmeyen muhteşem kareler. Evet arkadaşlar, kanalıma izleyin. Size hiç görmediğiniz kareleri getirmeye devam edeceğim. İyi seyirler, hoşçakalın.